Sayın müdürümüz, müdür yardımcılarımız, değerli öğretmenlerimiz ve sevgili arkadaşlar. Hepiniz Edebiyatın Sesi, Şiir ve Romanın Buluşması adlı gösterimize hoş geldiniz. Bugün burada sizlerle birlikte edebiyatın zengin dünyasına kısa bir yolculuk yapacağız. Romanların bize anlattığı hayatları, şiirlerin dile getirdiği duyguları sahnede buluşturmak istedik. Bazen bir roman sayfasında bir kahramanı tanıyacağız. Bazen bir şiir içinde bir duyguyu hissedeceğiz. Hazırlık süreci boyunca birlikte çalıştık, birlikte düşündük, birlikte heyecanlandık. Bu gösteri sadece bir sahne çalışması değil, aynı zamanda edebiyatla kurduğumuz dostluğun küçük bir yansıması oldu. Sizleri daha fazla bekletmeden şimdi sözü sahnedeki arkadaşlarıma bırakıyorum.
Of, bugün çok yoruldum. Biraz kitap okuyup dinlenmem lazım. Bazen düşünüyorum da kitaplar olmasaydı ne yapardım? Dünyayı nasıl anlardım? Başka hayatlara nasıl dokunurdum?
Amanın evladım, sen ne yapıyorsun burada tek başına? Koca kitap içinde kaybolmuşsun.
Ben okuyorum. Peki ya sen nasıl buraya geldin?
Evladım, biz kitapların içinden geliyoruz. Bizi okudukça var ediyor, unuttuğumuzda ise yok oluyoruz.
Hafize Ana haklı. Kitaplar okuyan herkesin zihninde yeniden canlanır. Onları okudukça ruhumuzda yeni yerler açılır.
Bu inanılmaz.
İnanılmaz mı? Daha yeni başladın. Kitapların dünyası sonsuzdur.
Ah sevgili dostum, kitap okumak güzel bir şey ama bazen uzanıp düşünmeli insan. Hayat zaten yeterince yorucu, biraz dinlenmek lazım.
Sen, sen Oblomov'sun ama nasıl?
İşte kitapları fazla okuyunca böyle oluyor. Biz karakterler aklın içine sığarız.
Ve bazen kitaplar insanın kendini keşfetmesine yardımcı olur. Onlar iç dünyaya bir ayna tutar.
Toprak adalet ister. Okuyarak, anlayarak, sorgulayarak ancak adalet bulunur.
Sen, sen İnce Mehmet'sin.
Evet evlat, ben hala toprak için mücadele ediyorum. Ama sen okudukça biz karakterlerimiz yaşam buluruz.
Suç ve ceza. İnsan hep bu ikisi arasında kalır. Ama okuyarak, düşünerek kendini keşfedebilirsin.
Sevgili evlatlarım, kitapların büyülü dünyasında yalnızca romanlar ve öyküler yoktur. Şiir kitaplarımız da en az romanlar kadar değerlidir. Şairlerimiz duygularımızı en saf haliyle dile getirir, kalbimize ışık tutar. Onların dizelerinde yaşamın gerçek anlamını bulabiliriz.
Şiirler kelimelerden çok daha fazlasıdır. Onlar ruhumuzun derinliklerine dokunan bir melodidir. Şiir kitaplarımız bize hayatı en duygusal ve samimi haliyle anlatır. Şairlerimiz kalemin ötesinde bir dünyayı gözler önüne serer.
Doğru söylüyorsunuz. Hem romanlarımız hem şiir kitaplarımız yaşamın farklı yönlerini keşfetmemize olanak tanır. Her okunuş içimizdeki duyguları canlandırır, hayalleri yeniden inşa eder.
Burada edebiyatın ölümsüz karakterleriyle birlikteyiz. Onların hikayeleri, yaşadıkları duygular, acılar ve umutlar hepimizin içinde yankılanıyor. Peki ya şiir? Şiir edebiyatın en derin nefeslerinden biri değil mi? Bazen tek bir dize bir roman kadar güçlü olabilir. İşte şimdi kitaplardan dizelere uzanan o büyülü köprüyü geçiyoruz. İşte şimdi sahne şiirlerin.
Bunca zaman bana anlatmaya çalıştığını kendimi bulduğumda anladım. Herkesin mutlu olmak için bir yolu varmış. Kendi yolumu çizdiğimde anladım. Bir tek yaşanılarak öğrenilirmiş hayat. Okuyarak, dinleyerek değil. Bildiklerini bana neden anlatmadığını anladım. Yüreğinde aşk olmadan geçen her gün kayıpmış. Aşk peşinden neden yalın ayak koştuğunu anladım. Acı doruğa ulaştığında gözyaşı gelmezmiş gözlerden. Neden hiç ağlamadığını anladım. Ağlayanı güldürebilmek, ağlayanla ağlamaktan daha değerliymiş. Gözyaşlarımı kahkahaya çevirdiğimde anladım. Bir insanı herhangi birisi kırabilir ama bir tek çok sevdiği acıtabilirmiş. Çok acıttığında anladım. Fakat hak edermiş sevilen onun için dökülen her damla gözyaşını. Gözyaşlarıyla birlikte sevinçler terk ettiğinde anladım. Yalan söylememek değil, gerçeği gizlememekmiş marifet. Yüreğini elime koyduğunda anladım. Sana ihtiyacım var, gel diyebilmekmiş güçlü olmak. Sana git dediğimde anladım. Biri sana git dediğinde kalmak istiyorum diyebilmekmiş sevmek. Git dediklerinde gittiğimde anladım.
Sana sevgim şımarık bir çocukmuş, her düştüğünde zırıl zırıl ağlayan. Büyüyüp bana sımsıkı sarıldığında anladım. Özür dilemek değil, affet beni diye haykırmak istemekmiş pişman olmak. Gerçekten pişman olduğumda anladım. Ve gurur, kaybedenlerin, acizlerin maskesiymiş. Sevgi dolu yüreklerin gururu olmazmış. Yüreğimde sevgi bulduğumda anladım. Ölürcesine isteyen beklemez, sadece umut edermiş bir gün affedilmeyi. Beni affetmeni ölürcesine istediğimde anladım. Sevgi, sevgi emekmiş, emek ise vazgeçemeyecek ama özgür bırakacak kadar sevmekmiş. Seni, seni gerçekten özgür bıraktığımda anladım.
O kadar da önemli değildir bırakıp gitmeler. Arkalarında doldurulması mümkün olmayan boşluklar bırakılmasaydı eğer. Dayanılması o kadar da zor değildir. Büyük ayrılıklar bile en güzel yerinde başlatılsaydı eğer. Utanılacak bir şey değildir ağlamak. Yürekten süzülüp geliyorsa gözyaşı eğer. Yüz kızartıcı bir suç değildir hırsızlık. Çalınan, çalınan birinin kalbi ise eğer. Korkulacak bir yanı yoktur aşkların. İnsan bütün derilerinden soyunabilseydi eğer. Bu kadar da yürek burkmazdı belki de alışılmış bir ses. Hiçbir zaman duyulmuş olmasaydı eğer. Daha çabuk unutulurdu belki de su sızdırmayan sarılmalar. Kara sevdayla sarıp sarmalanmasalardı eğer. Belirsizliğe yelken açardı iri ela gözler zamanla. Öylesine, öylesine delice ya bakmasalardı eğer. Düşlere bile kar yağmazdı hiçbir zaman. Meydan savaşlarında korkular aşkı ağır yaralamasaydı eğer. Su gibi akıp geçerdi hiç geçmeyecekmiş gibi duran zaman. Beklemeye değecek olan gelecekse sonunda eğer. O büyük, o görkemli son, ölüm, ölüm bile anlamını yitirirdi. Yaşanılası her şey yaşanmış olsaydı eğer. Bu kadar da ısıtmazdı belki de bahar güneşleri. Her kaybedişin Ardından hayat yeniden başlatılsaydı eğer. Issız bir yuva bile cennete dönüşebilirdi belki de. Sıcak bir gülüşle ısıtılsaydı eğer. İnanmak mümkün olmazdı her aşkın bağrında bir ayrılık gizlendiğine. Kartvizitinde onca ayrılığın birinci dereceden failidir denmeseydi eğer. Gerçekten boynunu bükmezdi papatyalar. İhanetinden onlar da payını almasaydı eğer. Ve evet sevgilim, kim özlerdi o çiçeğinin kokusunu? Kim uzanmak isterdi uzun parmaklarına? Mazinde görkemli bir yaşanmışlığa tanıklık etmiş olmasalardı eğer.
Eskisi kadar özlemiyorum seni ve ağlamıyorum olduk olmadık zamanlarda. Adının geçtiği cümlelerde gözlerim dolmuyor. Yokluğunun takvimini tutmuyorum artık. Biraz yorgunum, biraz kırgın. Biraz da kirletti sensizlik beni. Nasıl iyi olunur henüz öğrenemedim ama iyiyimler yamaladım dilime. Tedirginim aslında. Seni unutuyor olmak, hafızamı milyon kez zorlamama rağmen yüzünü hatırlayamamak korkutuyor beni. Gel diye beklemiyorum artık. Hatta istemiyorum gelmeni. Nasıl olduğun konusunda ufacık bir merak yok içimde. Ara sıra geliyorsun aklıma. Bana ne diyorum? Benim derdim yeter bana. Bana ne? Alıştım mı yokluğuna? Vaz mı geçiyorum varlığından? Tedirginim aslında. Ya başkasını seversem? İnan o zaman seni hayatım boyunca affetmem.
Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum, bilemezsin. Kaldırımlarda yağmur kokusu, ben sana mecburum, sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Tutsak ustura ağzında yaşamaktan, kimi zaman ellerini kırar tutkusu. Birkaç hayat çıkarır yaşamasından.
Hangi kapıyı çalsa kimi zaman arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor, eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem, haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem, ben sana mecburum, sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah seni bilmiyor, kimseler bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, bu kurtlar sofrasında belki zor. Ayıpsız, fakat ellerimizi kirletmeden. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, sus deyip adınla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum, bilemezsin.
Apansız uyanırsan gecelerin bir yerinde, gözlerin uzun uzun karanlığa dalarsa, bir sıcaklık duyarsan üşüyen ellerinde ve saatler gecikmiş zamanları çalarsa, bil ki seni düşünüyorum. Bir vapur yanaşırsa rıhtımına, bil, açıl, örtün karanlıkları masmavi denizlerde ve dinle kalbimi bak, nasıl çarpıyor nasıl, o bütün özlemlerin koyulaştığı yerde, bil ki seni bekliyorum. Bir sabah gün doğarken aç perdelerini bak, sevinçle balkonuna konuyorsa martılar, kendini tadılmamış derin bir hazda bırak. Dökülsün dudağından en mutlu şarkılar, bil ki seni istiyorum. Gecelerden bir gece uyanırsan apansız, uzaklarda elemli, garip bir kuş öterse, bir ceylan ağlıyorsa dağlarda yapayalnız ve bir gün kabrimde bir kara gül biterse, bil ki seni seviyorum.
Yerin seni çektiği kadar ağırsın, kanatların çırpındığı kadar hafif. Kalbinin attığı kadar canlısın, Gözlerinin uzağı gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin, nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa olsun kaşın gözün, karşındakinin gördüğüdür rengin. Yaşadıklarını kâr sayma, yaşadığın kadar yakınsın sonuna. Ne kadar yaşarsan yaşa, sevdiğin kadardır ömrün. Gülebildiğin kadar mutlusun, üzülme. Bil ki ağladığın kadar güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi. Sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşundadır doğanın sana verdiği değer ve karşındakine değer verdiğin kadar insansın. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer, bırak karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Ay ışığındadır sevgiliye duyulan hasret ve sevgiline hasret kaldığın kadar ona yakınsın. Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın, güneşin seni ısıttığı kadar sıcak. Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın ve güçlü hissettiğin kadar güçlü. Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. İşte budur hayat, işte budur yaşamak. Bunu hatırladığın kadar yaşarsın. Bunu unuttuğunda aldığın her nefes kadar üşürsün ve karşındakini unuttuğun kadar çabuk unutulursun. Çiçek sulandığı kadar güzeldir, kuşlar ötebildiği kadar sevimli. Bebek ağladığı kadar bebektir. Ve her şeyi öğrendiğin kadar bilirsin, bunu da öğren. Sevdiğin kadar sevilirsin.
Ağlamak için gözden yaş mı akmalı? Dudaklar gülerken insan ağlayamaz mı? Sevmek için güzele mi bakmalı? Çirkin bir tende güzel bir ruh kalbi bağlayamaz mı? Hasret özlenenden uzak mı kalmaktır? Özlenen yakındayken hicran duyulamaz mı? Hırsızlık, para, mal mı çalmaktır? Saadet çalmak, hırsızlık olamaz mı? Solması için gülü dalından mı koparmalı? Pembe bir gonca iken gül dalında solmaz mı? Öldürmek için silah, hançer mi olmalı? Saçlar bağ, gözler silah, gülüş kurşun olamaz mı?
Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim. Ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun.
Merhaba, ben Sherlock Holmes. Kitaplar bana olayların ardındaki gizemli ipuçlarını sunar. Her satırda çözülmeyi bekleyen bir bilmece gizlidir. Detaylarda yatan gerçekler okudukça gözlerimin önüne serilir.
Sherlock Holmes, senin gibi bir dedektifin kitaplara bu kadar değer vermesi beni de heyecanlandırdı.
Evlatlarım, kitapları sevin. Ah ah benim geldiğim dünyada haylaz öğrencilerim vardı. Ne de çok özledim onları. Keşke tekrar buluşabilme şansım olsaydı.
Ah benim yaramaz yavrularım. Unutmayın gençler, bir kitap karanlıkta bir ışık gibidir.
Kitaplar içindeki sessiz dünyayı keşfettirir.
Bir kitap seni hiç beklemediğin bir yere götürür.
Okudukça kim olduğumuzu daha iyi görürüz.
Her kitap bir yolculuktur, bir adım daha ileri gitmektir.
Kitaplar cevapsız soruların anahtarlarıdır.
Bir kitap karanlıkla yüzleşmektir.
Bir kitap insan hayatını değiştirebilir. Eğer doğru kitabı bulursan kendini de bulabilirsin.
Kalbin sığmadığı her yerden şiir taşar ve her mısrada insan yeniden doğar.
Dizeler arasında kaybolanlar bilir. Şiir, kalbin unuttuğu duyguları hatırlatan bir fısıltıdır.
Şiir dilin söyleyemediği fakat kalbin fısıldadığıdır.
Bir şiir bin duygunun yankısıdır.
Dünyayı anlamanın en iyi yolu bir dizede saklıdır.
Şiir insanın görünmez yüzüdür.
Her mısra bir ruhun aynasıdır.
Şiir sözlerin duygulaşıncaya kadar yoğrulmuş halidir.
Okumadığımız gün karanlıktayız.